Merhabalar arkadaşlar, efsane soru çözümlerine devam ediyoruz. Organik kimyadan e, eterlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Altıncı soruyu çözeceğiz. E, sorumuz şöyle, e, demiş ki kimya öğretmeni Berra'dan e, bir karbon atomuna etoksi grubu, metil, etil ve izopropil gruplarının bağlanmasını ve oluşan bileşiğin sistematik adlandırmasını yapmasını istiyor. Buna göre Berra'nın oluşturduğu bileşik ve I U P A C adı aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir karbon atomunu alalım, şuraya çizelim. Bir tane etoksi. Etoksi arkadaşlar etil grubuna oksijen bağlanması oluşan alkoksi grubun ismi. Yani O nedir arkadaşlar? C iki H beş. Bağladık. Etoksi. Bir tane metil. Bir tane metil şöyle bağlayalım arkadaşlar. C H üç. Bir tane etil. Etil C iki H beş bağladık. Bir tane de izopropil. İzopropil üç karbonlu. İkinci karbonundan bağlanacak. Yani tam ortadan bağlayacağız bir yapı. Yapı bu arkadaşlar. Peki hemen bakalım. A şıkkındaki şu karbon, evet, etoksi, metil, etil bu oldu. Bakıyorum etoksi, metil, iki, iki tane metil bağlamış. Bakın burada etil olması lazımdı. Gitti bu. E, etoksi, etil, metil, evet bu oldu arkadaşlar. E, tabii şu anda A'da C'de oldu ama bir de o, I U P A C adı var. Bir de ona bakacağız arkadaşlar. Şurası zaten etoksi değil, metoksi bağlamış gitti. Burada da metoksi bağlamış gitti. Evet, şu anda iki şık kaldı. A ya da C. Bunlardan birisi olacak. Şimdi adlandırmamızı nasıl yapacağız? Şimdi adlandırmayı arkadaşlar aslında bir alkan adlandırması gibi düşünebilirsiniz. E, alkoksi grubunu yani O R grubunu e, ne yapacaksınız? Bir dal gibi kabul edeceksiniz. Burada ana zincirimiz, ana zincirimiz en uzun karbon zinciri. Şöyle seçebilirsiniz bakın. bir, iki, üç, dört, beş karbonlu bir yapı. E, etoksi grubu dal. Şuradaki metilimiz dal. Şuradaki metilimiz dal arkadaşlar. Şimdi numaralandırmayı nereden yapacağız? E, dallara küçük numarası gelmesi esası var. Dallara küçük numara gelmesi esası var. O yüzden numaralandırmayı bakın hemen şöyle yapalım. Göstereyim. E, şöyle yaparsak bakın burası bir, bir, burası iki, burası üç, dört ve beş yaparsak olur. Neden? Çünkü ikide, üçte, üçte dallar var. Diğer türlü aşağıdan yapsaydım C iki H beşin olduğu karbonda yapsaydım üç, üç, dört olurdu dallar. Daha yüksek gelirdi. O yüzden numaralandırmayı böyle yapacağız. üçte etoksi grubu bağlı. üç etoksi. üç etoksi tamam güzel. E, sonra arkadaşlar ne bağlıydı? ikiye ve üçe metil grupları var. iki, üç dimetil. Burada ise üç, dört dimetil demiş arkadaşlar. O yüzden yani, yani bu nereden başlamış aslında? Tam tersi buradan başlamış. O yüzden bunu almıyoruz arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Daha küçük numara geldiği için sol taraftan yaptık. iki, üç dimetil ana yapıda beş karbon için pentan oldu. Yani cevabımız da A şıkkı oldu.
E, yani bir eter adlandırmasını gördük. E, hem de arkadaşlar burada verilen e, karbon atomuna bağlı olan dört tane grubu yerleştirip adlandırmamızı tamamlamış olduk. Eterlerle ilgili kazanım sorusu olarak da adlandırma sorusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki efsane soruda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalınız.